Merhaba arkadaşlar, Beyaz Mutfak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hindistan cevizli ıslak kurabiye yapacağız.
Daha önce ıslak elmalı kurabiye denemediyseniz bu lezzetten sonra hep yapmak isteyeceksiniz. Çünkü etrafınızdaki herkes bu kurabiyeyi tattığında sizi iltifatlara boğacak.
İsterseniz hemen başlayalım. Küçük bir tenceremin içinde ilk önce suyumu ilave ediyorum.
Bu kurabiyemizin
ıslak olmasını sağlayacak olan şerbeti. Daha sonra şekerimi ilave ediyorum. Ve spatulamla karıştırmaya başlıyorum. Bu karışımı arkadaşlar kaynamaya bırakıyorum. Elmalarıma geçiyorum. Köyden toplamış olduğum köy elmaları arkadaşlar böyle küçük küçük olurlar. İlk önce tek tek soyuyorum arkadaşlar. Ezilmiş olan yerlerini de elmalarımın üzerindekini alıyorum.
10 dakika içinde kaynamış olan şerbetimi soğuması için kenara alıyorum.
Daha sonra elmalarımı tek tek rendeden geçiriyorum. Siz arkadaşlar orta büyüklükte 2-3 elmadan da 2 elmadan da yapabilirsiniz. İçini ne kadar çok istiyorsanız elmanın adetini yükseltebilirsiniz. Köyden topladığım elmaları değerlendirmek için böyle bir şey yaptım. Şimdi doğramış olduğum elmalarımın üzerine şekerimi ilave ediyorum. Daha sonra ocağıma alıyorum. Elmalarımı pişmesini bekliyorum. Biraz arkadaşlar ceviz koydum.
Çok az ve isteğe bağlı olarak da tarçın ilave ettim. Bir tatlı kaşığını sirkeleyerek tarçınımı elmalarımın üzerine döküyorum.
Daha sonra tekrardan spatula yardımıyla karıştırıyorum. İyice tarçın ve cevizimi özleştiriyorum. Evet, geçelim hamurumuza. İlk önce tereyağımı ilave ettim. Daha sonra sıvı yağımı ilave ettim. Bir kabın içine koydum. Yoğurdumu ilave ediyorum. Daha sonra bir tane yumurtamı kırdım.
Kabartma tozumla vanilyamın paketlerini açıyorum. Elim bulaştıktan sonra açmam zor olacağı için ilk önce onları açıyorum. Evet, şimdi artık yoğurma işlemine başlıyorum. Yavaş yavaş unumu ilave ediyorum.
Tekrardan bir tane yumurta kırıyorum ve bir kaşık da yoğurt ilave ediyorum.
İkinci aşama bu şekilde oluyor. İyice elimle eziyorum, eritiyorum.
Biraz un ilave ediyorum. Tekrardan elimle yoğuruyorum. Şöyle iyice yoğurduktan sonra kabartma tozumu ve vanilyamı ilave ediyorum. İyice bütün hamurumu özleştiriyorum ve yoğuruyorum. Kulak memesi kıvamında yumuşaklık elde ediyorum. Elime yapışan hamuru almak için un ilave ediyorum birazcık. Daha sonra yoğuruyorum yavaş yavaş tekrardan.
Ve elimize artık yapışmamaya başlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık elimden ayrılıyor. Elime yapışmaması için son bir hamurumu toparlıyorum.
Ve artık hamurum hazır. Şimdi kurabiyemi yapma zamanı. Limon sıkacağının ters tarafına streç film sardım arkadaşlar. Bu şekilde içine çukurunu da ayarladım. Ceviz büyüklüğünde olan hamurumu limon sıkacağımın içine yerleştiriyorum. Parmağımla bu şekilde yer açıyorum arkadaşlar. Elmalı karışımım için. Dışarı doğru böyle biraz taştırırsanız kapatmanız daha kolay olacaktır hamuru. 2 tatlı kaşığı koydum. Daha sonra bu şekilde etrafından toplayarak ortada birleştiriyorum ve kapatıyorum.
İsteyen arkadaşlar yuvarlak yapıp da şekilsiz de yuvarlak eliyle açıp hamuru içine koyup kapatabilir. Bohça gibi. O şekilde de olur. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Hem böyle daha güzel duruyor. Özel günlerde misafirleriniz için yapabileceğiniz leziz bir kurabiye tarifi arkadaşlar. Deneyen herkes gerçekten çok memnun kalacak. İçinde tereyağı olduğu için biraz kıyırlık da oluyor ıslatsanız bile. Kurabiyelerimi fırına veriyorum. Daha sonra soğumuş olan şerbetim, bir kase Hindistan cevizi tozum var. Şimdi tek tek kurabiyelerimi şerbete batırıp iyice ıslandığına emin olduktan sonra Hindistan cevizime buluyorum. Daha sonra da servis tabağıma alıyorum. Elmalı kurabiyenizi bir de böyle denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten tadı harika ve mükemmel oluyor. Arkadaşlar hepsini birden bu şekilde de koyabilirsiniz. Tek tek yaptım. Baktım çok uğraştırıcı oluyor. Ben de dedim ki artık hepsini bir anda koyayım. Orada hem güzel emsin. İsteyenler çok emmesin, çok ıslanmasın diyenler de az bekletebilir. Ben biraz ıslak sevdiğim için, adı üzerinde ıslak bir kurabiye olduğu için bu şekilde hepsini bekletmeyi tercih ettim. Arkalı önlü çevirdikten sonra artık tekrardan Hindistan cevizime batırıyorum ve servis tabağıma diziyorum.
Bu leziz tarifi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Beyaz Mutfak kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Beyaz Mutfak'tan gelecek olan bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi tadım zamanı. Bir bakalım tadı nasıl olmuş. Gerçekten enfes ve mükemmel, çayın yanına tam bir lezzet bombası arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.